Merhabalar YouTube. Umarım keyifler yerindedir. Smelter Demon'ı kesip rahat bir şekilde şu an bu bonfire'ı yakabilmişsinizdir. Kendisi zor bir boss'tur. Özellikle ilk başlayan arkadaşlar için. Ben de ilk başladığımda Lucatiel of Mira'yı summonlamış olduğum halde kesemediğim <laughs> olmuştu. Yani zorlanan arkadaşlar belki bunu teselli olarak <laughs> değerlendirebilirler. Bilmiyorum. Şimdi almış olduğumuz soul'ları harcamak istiyorum. Soul'ları bir harcayalım. Endurance'ımızı 20'ye çıkartalım. Endurance'ı 20'ye çıkarttıktan sonra ben öncelikle Faith'ten de ilerleyebiliriz. Intellect'ten ilerleyelim. Önce Intellect'i 25 yapalım. Hop. Evet. Şimdi oradaki bonfire'ımıza geri dönüyoruz. Yine hepinizin çok sevdiği <laughs> Pursuer karakteriyle karşılaşıp kendisini öldürüyor olacağız. Şöyle ki şuradan aşağı ineceğiz. Geri dönüyoruz ve Pursuer burada summonlanıyor olacak. Silahımı bufflamadım. Çok dert değil. Pursuer bu arada neden bu kadar çok çıkıyor diye merak ediyorsanız aslında Pursuer takip eden, hani biraz stalklayan diyebileceğim bir karakter. İsmi de aslında bir nevi ona tekabül ediyor. Pursuer etrafta dolaşan undeadleri yakalamakla yükümlü, daha sonra yakalayıp öldürmekle yükümlü bir karakter. Yani o yüzden aslında kendisi peşimizi bırakmıyor birçok kez yenmiş olmamıza rağmen. Bir nevi birinci oyunda bütün undeadlerin hapishaneye gönderilmesi gibi. Hani Pursuer da burada görevini yapmaya çalışan bir asker, bir <laughs> devlet memuru aslında. O biraz beklenmedik bir damage oldu. Peki. Estus içmeniz durumunda her boss'ta olduğu gibi veya her mob'da olduğu gibi bir anda size vurmaya çalışacaktır. Bu arada bunu şimdiye kadar söylememiş olabilirim. Kusuruma bakmayın. Whoop. Chill. Chill. Pursuer değil. Ring of Blades'in artı birini almış olduk. Şu kullanmakta olduğumuz Yüzüktü kendisi. Şimdi buradan tekrar yukarı çıktık. Şimdi şu kapıyı açıyor olacağız. Bu kapıyı açmakla birlikte aslında bir önceki videomuzda açmamış olduğumuz kapıyı açmış olduk ve artık bonfire'ımız orada. Bu kapı burada açılmıyor bu arada. Hani sizi trollemek için <laughs> şey yapmış değilim. Kapıyı açmak için odanın diğer tarafında olmanız lazım. Şimdi buradan ilerliyor olacağız. Yine silahımızı bufflayalım. Sol taraftaki düşmanı göz ardı edebilirsiniz. Kendisi bizi takip etmeyecektir. Beyefendi. O harika bir hareketti bu arada. Diğerinin yanından ışınlanarak gelmek müthiş. Şimdi bu arkadaş vurup burayı kırıyor olacak. Yani bazen takip etmesini sağlayabiliyorum kendimi. Bazen sağlayamıyorum. Eğer ki şu an benim yaptığım gibi kendisini öldürmemişseniz, yani elinizde mızrak varsa yapabileceğiniz bir şey bu. Ya da büyü atarak öldürebilirsiniz. Öldürmemişseniz kendisi geri dönüp şu kapıdan içeri giriyor olacak. Aklınızda bulunsun. Kapıdan içeri girdiğinizde ise şuradan hemen size doğru koşturarak gelen bir düşman olacak. Sevgili karakter, hepten dibinde bir düşman var. Onu mu öldürsen önce? Teşekkürler. Şimdi buradaki düzeneyi çekin. Düzeneyi çekmenizle birlikte şuradaki arkadaş direkt ölüyor olacak. Zavallım. Ama onun yerine şöyle bir kişi geliyor. Ben kendisini direkt büyüyle öldürürüm diye düşünüyorum. Bum. Büyüyle öldürmeseydik ne yapabilirdik? Onu da gösteriyor olacağım. Onu göstermeden önce bir şey yapmamız lazım. Evet, sağ tarafta bize ok atan bir adam var. O çok dert değil ama hemen şu asamın denk geldiği yerde bir tane kertenkele var. O kertenkeleyi şu an öldürmeye gidiyoruz. O kertenkeleyi öldürürken yapmanız gereken şey duvara yapışmak. Duvara yapışarak ilerleyin. Kertenkeleyi hep target'ınızı almayın. Yani şu an mesela bu adamı target'ı almış durumdayım. Target'ınızı almayın. Çünkü buraya gelince target'ınızı bu kişiye çevirecek. Kendisini öldüremezsiniz. Duvara yapışıyor olmamızın sebebi şu platformları, yani şu hemen hemen sol tarafında olan kare siyah görünümlü tuşa basmıyor olmak. Bastığınız zaman şuradan lavlar akmaya başlıyor. Aşağıdaki lavlara doğru. Yani buradaki geliş gidişi zorlaştıran bir şey. Şimdi bu lavların üzerinde çeşitli itemlar var demiştim. Bir tanesi oradaki sandık, bir tanesi şuradaki diğer item.
Bütün bu itemlar içerisinde şayet Pyromancer olarak oynuyorsanız almanız gereken item o sandığın içindeki item. Zaten Pyromancer olarak oynuyorsanız burayı çok rahat bir şekilde geçebiliyor olacaksınız. Çok rahat değil de hani geçebiliyor olacaksınız. Sandığın içinde Chaos Storm Pyromancy büyüsü var. Eğer ki Dark Souls'u daha önce oynamışsanız az çok biliyorsunuzdur. Mesela şu an bastım. Onu da görün bu arada. Yani az çok biliyorsunuzdur. Chaos Storm oyunun en iyi Pyromancy büyülerinden bir tanesi. O yüzden aklınızda bulunsun. Şimdi şu platformların bir mekaniği var. Eğer buradaki siyah bölgeye basarsanız bu aşağı iniyor. Şimdi biz bunu kendi lehimize kullanıyor olacağız. Gördüğünüz gibi Ninja Turtle var. Kendisiyle savaşmak istemiyoruz belki. O orada uğraşsın dursun. Buna basıyorum. Hop. O aşağı düşüp ölmüş bulundu. Yani buradaki kimi düşmanları bu şekilde veya böyle rahat bir şekilde öldürebiliyor olacaksınız. Hepsini de yapmanıza gerek yok ama hani yapabildiklerinizi yapın derim. Çok sert bir vuruş oldu sevgili karakter. Yine burada bu alevleri de lehimize kullanma imkanımız var. Alevler bize olduğu kadar bu düşmanlara da damage vuruyor, hasar veriyor. O yüzden hani alevlere doğru çekip kendini orada öldürmek bir opsiyon. Şimdi şuradaki öldürdüğüm, büyüyle öldürdüğüm arkadaştı bu. Ondan bir item düşmüş. Şuna hızlı bir şekilde geçeyim. Şimdi bu arkadaşı burada tutmaya çalışıyorum. Niye? Alevleri ölsün diye. Hop. Şimdi şurada bir tane sis kapısı var. O sis kapısına buradan da gidebilirsiniz. Ben buradan gitmek yerine üst tarafa tamamlayabilmek adına, üst taraftaki bölgeyi keşfetmiş olmak adına üst taraftan ilerleyerek gidiyor olacağım. Ama günün sonunda geleceğimiz yer orası olacak. Orası aslında bu bölgede hani herhangi bir noktada ölürsek ilerliyor olmamız gereken yer diye ifade edebilirim. Pat, pat. Gerçekten ölmedim mi ya? Vuf. Evet. Şimdi burada yine bir invasion eventi var. Bir collector, koleksiyoncu bizi invade ediyor olacak. Sandığı açmanızla birlikte kendisi o tarafta karşımıza çıkıyor olacak. Yine silahımızı bufflayalım. Rahat bir şekilde öldürelim diye. Çok değişik bir silah kombosu kullanıyor açıkçası. Hani ama evet. Kendisi koleksiyoncu olduğu için çok farklı silahlara geçiş yapabiliyor. Ama bazı silahlar biraz boyundan büyük diyebilirim. Hani tamam, şu riskteyse şunu kırmadan önce büyülerimizi kullanarak kendisini öldürebiliriz.
Sanki intellect normal büyüye karşı zaafı daha az, daha fazlaymış gibi hissediyorum. Bu. Şimdi bizim ekipmanımız sürekli olarak mahvolduğundan dolayı belki şunun yerine ben şunu takabilirim. Biraz daha yavaş kırılma sorunları yaşayalım diye. Şöyle Repair Powder'dan birkaç tane daha var. Onu bir kullanalım. Biraz tekrar mızrağımız kullanılabilir bir hale gelsin. Kendisini öldürdükten sonra bir tane bundan kullanayım. Şuradan yukarı çıkıyor olacağız. Evet. Yine bunu kullanmayın. Bu karşıdaki Feroz Luckstone basılabilen yerin pek bir önemi yok. Bize bir katkısı yok. Boş harcamış olursunuz. Hiç gerekli değil. Buradan yukarı çıktık. Şimdi burada solda, karşıda ve sağ tarafta bakayım. Sağ tarafta birer tane okçu var. Hani büyücüyseniz benim gibi uzaktan ateş edin, ateş edip öldürün, öldürüp yola devam edin. Değilseniz yapabileceğiniz şeyi sözle ifade ediyor olacağım. Veya hatta da göstereyim, çok da dert değil. Bu arkadaş ne olmadı? Ha. Bu arkadaş ok atacağı sırada arkasına geçip kendisini öldürün. O sırada bunlar ok atsalar da hiç sıkıntı olmayacak. Buradaki iki okçu ok atma animasyonuna geçtiğinde yanlarına gidip bir tanesini öldürün. Diğeri arkadaki ok atacaktır. Onun damage'ını tanklamaya çalışın. Ya da yuvarlanıp dodge'layın o atağı. Biri öldürdükten sonra diğerine saldırarak buradan devam edebilirsiniz. Bunları aldık. Hop. Black Knight Greataxe almış oluyoruz. Şu karşıdaki bölgeye gidiyor olacağız. Ama henüz değil. Hani burası biraz daha manzarası olan bir yer. İsterseniz tadını çıkarın derim. Şu aşağı taraflar boss'la kapışacağımız yerler. Dark Souls 2'nin biraz geniş çaplı haritaları olduğunu düşünüyorum. Dark Souls 1 ve 3'e nazaran. Fakat ne yazık ki bu haritalar hani çok birbirinden kopuk olduğu için pek de şeye sahip olmuyor. Co-op veya PvP etkileşime sahip olmuyor bence. Bakalım ileride umarım From Software yine bu genişlikte, bu büyüklükte fakat biraz daha birbiriyle ilintili çıkıntılı haritalar yapıyor olur. Şimdi burada böyle bir bölgeye geldik. Şimdi bu geldiğimiz bölgede hem şurada tam sağ altında hem de arkamda yine aynı platform üzerinde iki tane düşman var. Onları öldürüyor olacağız. Onların yerlerini size şu an gösteriyor olmamın sebebi birazdan açıklayacağım şey. Şimdilik sadece yerlerini bilseniz yeter. Bunun içine düşmemeye çalışın.
Yan tarafa ilerleyerek item lootladık. Lootlamış olduğumuz item bizim takmamız durumunda düşmanlarımızı öldürdüğümüzde bize gelen veya onlardan düşen itemların daha nadir olmasını sağlıyor veya nadir item düşme oranını, ihtimalini arttırıyor. Şimdi düşer düşmez bunu öldürdük. Sonra şuradan ilerleyip şu arkadaşı öldürüyor olacağız. Aşağı düşmeniz durumunda tabii yine ölüyorsunuz. Aklınızda olsun. Şuraya düştük ve bahsetmiş olduğum sis kapısının olduğu yere geldik. Şimdi eğer ki buradaki şeyi öldürmediyseniz, ki ben öldürmedim, Ninja Kaplumbağayı, şunun alev püskürtmesini bekleyin. Burada kendisini beklemeniz veya bekletmeniz yeterli. Bekletmekten kastım hani önünde biraz durun, o size vurmaya çalışırken geri gidin, alevler içerisinde kendisi ölüyor olacak. Şimdi buradan ilerlemeye devam ediyoruz. Evet. Şimdi burada bir tane düşmanımız var. Çok sıkıntı değil. Zaten bunlara karşı artık biraz damage'ımız da yüksek. Rahat bir şekilde kendisine vurkaç yaparak öldürebilirsiniz. Özellikle bu arkadaş hiç sorun olmayacaktır diye düşünüyorum. Dar bir alanda olsak dahi eğer kılıçla kullanırken hani kılıcınız duvarlara çarpıyorsa dışarı gelin, dışarıda kendisini öldürün, devam edebilirsiniz. Fakat şurası biraz sıkıntılı. Şunu çektiğimden sonra dikkat edin. Zaten bu demirin üzerinde bayağı bir kan lekesi var. Şurada bir tane Ninja Kaplumbağa'ya denk geleceksiniz. Eğer hızlı bir şekilde geri gelmezseniz o demir sizin kafanıza düşebilir. Yani çok çabuk arka tarafınız kapanabilir. Kapanması durumunda bununla o dar alanda kapışmanız gerekecek ve ileri geri kaçmak gibi bir opsiyonunuz pek olmayabilir. Çünkü arkanıza gidebileceğiniz çok kısıtlı bir alan kalacak. O yüzden bence benim yaptığım gibi hemen ileri gidip hemen geri koşarak bu arkadaşı buraya getirin ve burada kendisini öldürün. Yine tabii kendisi bu demirin altında tutup demirin kafasına yıkılmasını sağlayarak öldürebilirsiniz ama çok gerekli mi bilmiyorum. Şimdi şu item'ı çok umursamasanız da olur. Bu alev püskürttükleri item'ı onu alıyor olacağız. Öncesinde buradan yukarı çıkıyor olacağız. Şimdi 40.000 küsur soul'la sahip olduğumuzun farkındayım. Özellikle sizler gidip bu soul'ları harcayabilirsiniz. Gerekirse stat verin, gerekirse işte damage materyallerini alın. Tamamen size kalmış. O yüzden bir bonfire'ımız var. Yani bu kaldığımız yere çok hızlı bir şekilde dönebileceğinizi düşünüyorum. Ben harcamıyor olacağım. <laughs> Harcamıyor olmamın sebebi biraz daha videoyu çok uzatmamak. Sadece şu bonfire dinlenip şunun yerine Şunu alsam daha iyi olur gibime geliyor şu an için. Estus Flask'larımı yenilemek adına aslında Bonfire dinlenmiş oldum. Şuradan aşağı kayalım. Evet. Sonra şuradan aşağı kayacağız. Evet. Şimdi buraya yapabileceğim, summonlayabileceğimiz bir arkadaş var. Kendisini summonlayın. Demiştim buradaki item'ı çok dert etmenize gerek yok diye. Lightning Short Bow almış olduk. Hani artık elektrik basılı, yıldırım basılı bir kısa yayımız var. Evet, arkamdan beni kendisi blokladığı için geri kaçamadım ama sıkıntı yok. Şimdi bu yukarıda çekmiş olduğumuz o kol sadece bunlara etki etmiyor. Kafasından ateş püskürten her şey artık ateş püskürtmeyecek şekilde ayarlanmış durumda. Bu aklınızda olsun. Yani bunun önemli olduğu bir yer olacak. Ben oraya boss kestikten sonra gidiyor olacağım. Boss yine kolay bosslardan bir tanesi. Hani o kadar zor olacağını düşünmüyorum. 4 büyük boss'tan ikincisi bizler için. Hop. Şurada silahımızı buffladık. İçeri giriyorum. Boss'un sıkıntılı olduğu nokta savaştığımız alan çok geniş değil. Farkında olmadan geriye giderken, sola sağa yuvarlanırken aşağı düşüp ölme ihtimaliniz var. Boss'un çok belli başlı saldırıları var. Genellikle ellerini bulunduğunuz platforma vurarak saldırıyor. Onun dışında etrafa alev püskürtüyor. Alev püskürttüğünde yuvarlanmanız, ellerine vurduğunda yine yuvarlandıktan sonra saldırmanız yeterli olacaktır. Summonlamış olduğumuz arkadaşla birlikte zaten çok çok daha rahat bir şekilde kendisini kesiyor olacağız. Evet, boss alanına girdik. Özellikle şuradaki boşluğa dikkat edin. Hani boss bize doğru gelirken bir iki tane büyü atabiliriz kendisine. Alev büyüsü dediğim bu. Hani şunu yaparken biraz daha sol tarafta kalmakta fayda var. Bir başka alev büyüsü daha bulunuyor. Şu swipe hareketi bize olduğumuz konum dolayısıyla etki etmeyecektir. Bu elini yerine koyma hareketi summonlamış olduğum arkadaş <laughs> aşağıya düşüp öldü sanırım. Hop. Burada summon kullanmanın bir katkısı yok bu arada. Yani hani boss dediğim gibi çok kolay bir boss. Hani sıkıntı olmayacaktır. Evet, şu hareketi yapıyorsa yalnız evet, elinin önünde durmamaya çalışın. Çünkü düz bir şekilde kendisi damage vuruyor olacak. O swipe yapacağını düşünmedim açıkçası orada. O bu kötü oldu. Bir diğer alevli saldırısı bu. Hani bu sefer de özellikle diğer tarafı alevle saldırarak Ah, yuvarlanamadım. Ah, yapma canım. Peki summonlamadan yapalım ki hem <laughs> damage'ımız fazla olsun. Yuvarlanamadığım için aslında ölmüş olduk. Ah, kolay boss deyip ölmek de üzücü. Şimdi şuradan yine aşağıya kayalım. Hop. Evet. Klasik vurkaç taktiğiyle bu arkadaşı kesiyoruz. Bir yerden sonra biraz rahatsız edici olmuş olabilir bunların bu şekilde öldürülüyor olması. Çok da dert etmeyin derim. Hani zaten çok uzun bir süre kendilerine denk gelmiyor olacağız. Evet. Hop. Yine tabii ki fight'a girmeden önce silahı bufflayalım. Sonrasında fight'ımıza girelim. Şimdi bu sefer hani boss nerede ya diye düşünüyorsanız kendisi direkt lavların içerisinden çıkıyor olacak. Ya sen ciddi misin ya? Şimdi bunu yaparken saklanabileceğiniz aslında bir yer var. Şurası. O öldürebilir beni bu arada. Ha, okey. Duvarı geçtiğini bilmiyordum açıkçası. Onu ben şu an öğrenmiş oldum. Evet, bir de böyle biraz daha düze yakın yaptığı olabiliyor bu alev saldırısını. Boss'un yakınında olmanız durumunda hani alev saldırının daha az yaptığını söyleyebilirim. Gördüğünüz gibi birini summonlamadığımızda damage'ımız çok çok daha fazla. Orada onu yuvarlanmıştım. Her zaman için canınızı öncelik verin. Yani boss'a vurduğunuz damage'dan ziyade. Erken yuvarlandık. Bir sıkıntı olmadı. Okey. Yani alevlerle uğraşmak istemiyorsak bu bir alternatif. Şunu yapıyorsa uzaklaşın. Hop. Hop. <clears throat> Kaçamadım. Kaçmak istediğim yere kaçamadım daha doğrusu. Kaçamadım değil de. Hop.
Ama aslında Estus Flask içmeliydim ya. Benim hatam. Alev atmaya nereden başlarsa öteki tarafa kaçmanız aslında belki de en mantıklı hareket diyebilirim. Açıkçası şu an yapmakta olduğu şeyi ilk kez görüyorum. Şimdiye kadar hiç kendisi savaşırken iyi, tam oraya uzakmışım. Savaşırken tekrardan lavın içerisine girdiğine denk geldiğimi hatırlamıyorum. Evet, sanırım biraz daha büyülerimiz daha fazla vuruyor şu an kendisi için. Evet, büyülerimizi sıktık. Boss'umuzu kestik. Great Soul Embrace deyip Old Iron King Soul'unu almış olduk. Şimdi burada bir başka sandığımız var. Onu açalım. Evet. Şimdi buradan aşağı gidiyor olacağız. Bu arada bu bossları öldürdükten sonra şu bonfire'ları yakmayı unutmayın. İlerideki şurası, ilerideki şu mekan DLC'ye gidiyor olacak. DLC'leri oyunun sonunda tabii ki gidiyor olacağız. Benzer yapıya sahip bölgeler görürseniz bilin ki oralar DLC giriş noktaları. Yani oralara gidiyorsanız bilin ki şu an için erken bir zamanda o bölgeye gitmişsiniz demektir. Evet, 95 soul'umuz var. Level up diyelim. Tabii her kestiğiniz boss'a size vermiş olduğu diyalog değişiyor. Firekeeper'ın. Yani özellikle oyunun lore'unu merak eden arkadaşlar konuşmaya dikkat edebilirler. Şimdi burada dinleniyor olacağız. Bir sonraki videomuzda buradan devam edeceğiz.